Hoca arıyor. Efendim hocam? Yok hocam.
14 lira.
Hangisi?
Ne?
Daha iyiydi bunun
Fiyatlar çok pahalı. Çok pahalı abi. Soğan aldım, patates aldım, işte bilmem domates aldım. Pahalı yani, hiç alınacak şekilde değil yani. Ya işte gördüğüm poşet 100 lira. Su dolmadı ki, ne dola onu. Önce normaldi, şimdi yok. Öyle bir şey yok. Adam alırsan al, almazsan al. Ispanağın kilosu 10 lira, ot ya. Otun kilosu 10 lira olur mu?
Fiyatlar aynen devam. Pahalı vallahi aldığımızda hesabı.
Ne kadar tuttu?
13 lira. Bir marul bir maydanoz.
Konuşacak ne var ki? Pazar Allah yardım eder fakir fukaraya. Hele de bizim gibi emeklere. Bir kilo domates 25 lira, bir marul olmuş 20 lira. Allah yardım eder millete.
Valla fiyatlar çok pahalı. Acı biraz uygun ama yine de pahalı abla. Biraz da uygun olsa millet alır, orucunu rahat tutar, rahat yer yani. Alır yer. Ben az bir şey alabildim. Daha da alacaklarım var, alamıyorum. Para yetmiyor. 150 lirayla geldim. 50 liram kaldı. Daha işte biber de alacağım ki misafir çağıram. Ağırlayayım.